Evet, şimdi toplam fark formülleri sinüs köylüler, kosinüs köylüler. Biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Oradayız. Tanjant, kotanjant toplam fark formüllerinde nasıl? Bunları göstereceğim bugün. Şimdi sinüs köylüler var, kosinüs köylüler var. Önce bunları tanıtayım. Sinüs köylüler yalan söylemiyorlar. Dürüst bunlar. Bunlar dürüstler. Saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamaz. Yalan söylemeyen adam saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamaz. Kosinüs köylülere gelelim. Kosinüs köylüler ne işler yapıyorlarmış? Kosinüs köylüler güvenilmez. Kosinüs köylüler güvenilmezler, yalancılar. Yalancı oldukları için de korkar, kaçar, sallar, sıkar. Yani yalan söylerler. Şimdi bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları biliyoruz. Bunlar bize bütün formülleri verecek olan şeyler. Nasıl yapıyoruz? Bak şimdi. Sinüs köyünden iki tane zatı muhterem var. A ile B. Sinüs köyü. Nasıldı sinüs köylüler? Saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamaz. Saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamaz. Şimdi buralar sinüs, kosinüs, kosinüs, sinüs. Peki yalan söylemiyorlardı. Aradaki işaret artıysa o zaman buradaki aradaki işaret yine artı olacak. A B nasıl yerleşecek? Sırayla A, B, A, B olarak yerleşecek. Bak sinüs köyünden iki tane zatı muhterem var yine. Bunlar saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamazlardı. Yalan söylemiyorlardı. O zaman aradaki işaret eksi olduğu için yine eksi olacak. Sin, kos, kos, sin yazdık. A, B yine sırayla yerleşecek arkadaşlar. A, B, A, B. Geldik kosinüs köylülere. Kosinüs köylüler yalancılar, güvenilmezler. Güvenilmedikleri için de korkar, kaçar, sallar, sıkar bunlar. Korkar, kaçar, sallar, sıkar. Tamam. Güvenilmiyorlar. Yani yalancılar. O zaman aradaki işaret artı burada eksiye dönecek. Kosinüs, kosinüs, sinüs, sinüs. İşaretler yani bu e, işareti ayarladık. A B'yi yine açıları A B, A B sıralıyoruz arkadaşlar. Kosinüs köyünden iki tane zatı muhterem var. Bunlar korkar, kaçar, sallar, sıkardı. Yalancılar da o zaman aradaki işaret eksi burada artı olacak. Kos, kos, sin, sin, A, B, A, B. Şimdi bundan sonra soruların tamamını bunlarla çözeceğiz. Sinüs köylüler, kosinüs köylüler. Tekrar söylüyorum, sinüs köylüler yalan söylemiyorlar. Saklamaz, korkmaz, korkmaz, saklamaz. Yalan söylemeyen adamın ne saklayacağı ne de korkacağı bir şey olur. Kosinüs köylüler yalancılar. Yalancı oldukları için korkar, kaçar, sallar, sıkarlar. Formüller böyle. Tanjantta ne oluyormuş?
Tanjanta da arkadaşlar tanjant alfa artı beta'yı biz tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta şeklinde yazıyoruz. Tan alfa eksi beta'yı da tan alfa eksi tan beta bölü bir artı tan alfa çarpı tan beta yapıyoruz. Yani şuradaki işaretler değişiyor sadece. Onun haricinde bir değişim yok. Kotanjant istendiğinde ne yapıyoruz? Kotanjant için ben bir formülü ezberletmiyorum. Neden? Çünkü kotanjant bir bölü tanjanta eşit. Yani şöyle kotanjant alfa çarpı tanjant alfa bire eşitti. Biz bunu biliyorduk. O zaman kotanjant alfa bir bölü tanjant alfa olur. Bu alfa artı beta için de geçerli arkadaşlar. Yani kotanjant sorulduğunda biz tanjantı buluyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Bulduğumuz şey kotanjanta dönüşmüş oluyor.